Van'da adına 3 eğitim kurumu bulunan Nazmi Arıkan ve şoförü dün gece evinde öldürüldü. Çifte cinayetle ilgili soruşturma başlatıldı.
Eğitimci Nazmi Arıkan ve şoförü çiftlik evinde öldürüldü. Çanakkale'nin Gelibolu ilçesinde Fen Bilimleri Eğitim Kurumları kurucusu Nazmi Arıkan ve şoförü Şerif Eker, çiftlik evinde bıçaklanarak öldürülmüş halde bulundu. Çifte cinayetle ilgili başlatılan soruşturma kapsamında bazı bilgilere ulaşıldı. Arıkan'ın dün gece son olarak çiftlikte görev yapan veterinerle saat 23'e kadar birlikte oldu ve gece yarısında da bir yakınıyla telefon görüşmesi gerçekleştirdiği belirlendi. Van'da da 3 eğitim kurumu bulunan Arıkan, beraberinde şoförü Şerif Eker'le Gelibolu'nun Karaimbeyli köyünde küçük ve büyükbaş hayvan yetiştiriciliği yapılan çiftliğine gitti. Çiftlik çalışanları öğle saatlerine kadar Arıkan ve Eker'i göremeyince şüphelendi. Telefonla da ulaşılamayınca kontrol için çiftlik evine giren çalışanlar, Arıkan ile şoförü Eker'in kanlar içerisinde cansız bedenleriyle karşılaştı. İhbar üzerine çiftliğe savcı, jandarma ve sağlık ekipleri geldi. Sağlık ekiplerinin yaptığı incelemelerde Arıkan ve Eker'in bıçaklanarak öldürüldüğü belirlendi. Arıkan ile şoförü Şerif Eker'in cenazeleri savcının olay yerindeki incelemesinin ardından otopsi için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Evli ve iki çocuk babası olan Nazmi Arıkan ile şoförü Şerif Eker'in öldürülmesiyle ilgili soruşturma başlatıldı.